Türkiye ve dünyada taş ev modelleri, özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde taş evler sıkça tercih edilmektedir. Alaçatı, Bodrum ve Kaş gibi turistik bölgelerde bu tarz evlerin popülaritesi giderek artmaktadır. Doğal taş kullanılarak yapılan bu evler hem geleneksel hem de modern tasarımları bir arada sunuyor. Dünya genelinde ise taş evlerin farklı mimari yorumları dikkat çekiyor. Fransa'nın Provence bölgesi, rustik taş villalar, zarafeti ve doğallığı bir arada sunuyor. İtalya'nın Toskana bölgesi, ahşap ve taşın uyumuyla inşa edilen evler, romantik bir atmosfer yaratıyor. Amerika ve Kanada, modern çizgilerle harmanlanmış taş evler, lüks yaşam alanları olarak öne çıkıyor. Taş ev sahibi olmanın tam zamanı, eğer siz de sağlam, şık ve doğal bir yaşam alanı arıyorsanız, taş evler sizin için ideal bir seçenek olabilir. Kendi zevkinize uygun bir taş ev modeli tasarlamak istiyorsanız, deneyimli bir ekiple çalışmak oldukça önemlidir. Göksallar İnşaat olarak, taş ev projelerinde uzmanlaşmış ekibimizle hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye hazırız. Hizmetlerimiz, kişiye özel taş ev tasarımları, doğru malzeme seçimi, anahtar teslim projeler, çevre dostu inşaat teknikleri. Bugün bize ulaşarak taş ev projelerinizi birlikte hayata geçirebiliriz. Doğal, estetik ve sağlam bir yaşam alanına sahip olmak isteyenler için taş evler, modern dünyada geçmişin huzurunu ve doğanın güzelliklerini sunmaya devam ediyor.